17. Bölge Zonguldak Eczacı Odası ev sahipliğinde düzenlenen Türk Eczacıları Birliği 38. Dönem Merkez Heyeti 3. Bölgelerarası Toplantısına hoş geldiniz. Bir dakikalığına saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Eczacı Odası Sayın Başkanı Eczacı Aynur Yıldız'ı kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürüm, değerli Türk Eczacıları Birliği Başkanımız, Merkez Heyeti, Denetleme Kurulu üyelerimiz, Kara Elmas denen taş kömürünün bulunduğu 1830'lardan bu yana Türkiye tarihine damgasını vurmuş bir şehir. Kömür ocaklarının işletilmeye başlamasıyla bir işçi kenti ve sanayi merkezi haline dönüşmüş, emek hareketi ve mücadelelerin kalbi olmuştur.
1990'da maden işçilerinin başlatmış olduğu ve neredeyse tüm şehrin tamamen katıldığı büyük işçi yürüyüşü ve eylemleri hala hafızalardadır. İşçiler, emekçiler ve tüm Zonguldak halkı hakkına sahip çıkmak adına gerçekten bir destan yazmıştır. Değerli meslektaşlarım, değerli konuklar. Uzun süredir zor bir süreçten geçiyor mesleğimiz. Kamu kurum iskontoları, stok zararları, fiyat düşüşleri, plansızca açılan ve sayıları her geçen gün artan eczacılık fakülteleri ve buradan mezun olan genç meslektaşlarımızın eczane açmasıyla eczane başına düşen payın iyice küçülmesi, kısacası eczane ekonomilerimizin darboğaza girmiş olması. Bu zorlukları aşmak adına çalışmalar yapılıyor elbette. Reçete başına alınan hizmet bedeli, 6197 sayılı yasanın değişerek eczane açılmasına sınırlama getirilmesi önemli kazanımlar. Ancak bu kazanımlara yenilerini eklemek zorundayız. Değerli meslektaşlarım, mesleğimizi geleceğe taşıyacak bir model inşa etmeliyiz. İyi eczacılık uygulamaları hayata geçirilmeli ve meslek hakkımızı mutlaka alabilmeliyiz. Mesleğimiz adına 3 gün boyunca konuşacak, sorunlarımızı ve çıkış yolları üzerine düşünüp tartışacağız. Zonguldak Eczacı Odası olarak bölgeler arası toplantıya ev sahipliği yaptığımız için çok heyecanlıyız. Sizleri en iyi şekilde ağırlamak isteriz. Toplantıya katılmanız bize güç verdi, gurur verdi. Hepinize teşekkür ederim.
Türk Eczacıları Birliği Başkanı Sayın Eczacı Erdoğan Çolak'ı kürsüye davet ediyorum.
Bizi bölgesinde ağırlayan değerli meslektaşımız Zonguldak Eczacı Odası Başkanı Aynur Yıldız'a ve tüm yönetim kurulu üyelerine teşekkürler ediyoruz. Eminiz ki kendilerinin inceliği, nezaketi ve özeni sayesinde burada sorunsuz ve çok verimli bir 3 gün toplantısı yapacağız. Bizleri sadece oda başkanımız ve yönetim kurulu üyeleri değil, Zonguldak şehri de ağırlıyor Bartın şehrimizle birlikte. Bu şehir antik çağlardan beri ticarete, sonraki dönemde ise ülkemizin maden ve ağır sanayine büyük katkıları olmuş bir şehir. Ama onun yanı sıra emek tarihi açısından, işçi sınıfının kentleşmesi açısından da sayısız bilimsel ilgiye mazhar olmuş bir şehir. Bilimsel araştırmalar yapılmıştır. Her göçükte acılar ve mutlaka insani sevinçler yaşanmıştır bu şehirde. Büyük Önder Atatürk'ün deyimiyle altın madeni kadar kıymetli bu kentte olmaktan ve dostlarımızla birlikte olmaktan son derece mutluyuz. Günlerde sınır kentimiz Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde 52 vatandaşımızın ölümüyle sonuçlanan, pek çoğunun yaralanmasına sebep olan Cumhuriyet tarihinin en vahim saldırısıyla sarsıldık.
Buradan Hatay Eczacı Odamızın ve odamız aracılığıyla tüm Hataylıların ve patlamalardan zarar gören meslektaşlarımızın elem ve üzüntüsünü paylaştığımızı bir kez daha tüm Hazirun önünde bildiriyor. Ölenlere rahmet, yaralılara ve tüm Hatay halkına ve tüm Türkiye'ye acil şifalar diliyorum. Ekonomisi. Zaten bu ekonomiyle bu ayıbı sırtında taşıyordu. Ancak IMF'ye olan borçlarımızın bitmiş olması Türkiye'nin dış borcunun bittiği anlamına da gelmiyor.
Konuda toplumu taraflaştırmak değil, talepleri dinlemek, değerlendirmek ve gereğini yapmak.
Bu dış borç problemiyle yakından alakalı hangi önlem alınırsa
Kutu başına alınacak bedeller ile asgari ücretli bir haftalık ücret için 4 hafta çalışıyor.